Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle Demet Hoca sitesinden almış olduğumuz 7. sınıf 8. ünite kelime testimizi yapacağız. Shopping mall, alışveriş merkezi, Denizli şıkkıdır. Visit, ziyaret etmek, Ceyhan. Scenery, manzara, evet, Bursa. 4. Wonderful, mükemmel, harika, Adana. 5. Capital City, Ankara, başkent. 6. Draw money, para çekmek, Ceyhan. 7. Fresh bread, taze ekmek, Denizli. 8. Bakery, fırın, A şıkkı. 9. Historic sites, tarihi yerler, Bursa. 10. Main Street, ana cadde. 11. Police Station, karakol, polis merkezi, Denizli. 12. Jewelry, mücevher, Ceyhan. 13. Great Wall, büyük duvar yani Çin Seddi, Bursa. 14. Painkiller. Bu kelimeyi çok seviyorum. Pain ağrı demektir. Kill öldürmek. Killer öldüren. Ağrı kesici. A şıkkı. 15. Traditional geleneksel, Bursa. 16. Municipality belediye, Ceyhan. 17. Neighborhood mahalle, yaşadığımız yer, Denizli. 18. Experience tecrübe, deneyim, Ceyhan. 19. Bumper cars çarpışan arabalar, Adana. 20. Meet tanışmak, buluşmak, rastlamak, karşılaşmak, toplantı yapmak, Bursa. 21. Have a rest dinlenmek, mola vermek, Denizli. 22. Amazing büyüleyici, şaşırtıcı, Ceyhan. 23. Do shopping alışveriş yapmak. 24. Art Gallery sanat galerisi, resim galerisi, Bursa. 25. Amusement Park Luna Park, eğlence merkezi, eğlence parkı. 26. Greengrocers Manav, Ceyhan. 27. History tarih. 28. Try yapmaya çalışmak, uğraşmak, denemek, Adana. 29. Working life çalışma hayatı, iş hayatı, Denizli. 30. Tired yorgun, Ceyhan. 31. Reason sebep, neden, Bursa. 32. Take a walk yürüyüş yapmak. Go for a walk yürüyüşe çıkmak. Aynı şeydir. 33. Win kazanmak, Ceyhan. 34. Prefer tercih etmek, Denizli. 35. Busy meşgul, yoğun, Ceyhan. 36. Furniture mobilya, Bursa. 37. Delicious, tasty, yummy lezzetli, Adana. 38. Feel ill hasta hissetmek, Bursa. 39. Crime suç. Criminals suçlular. 40.
40. Belediye Başkanı Denizli. Teşekkür eder, iyi günler dilerim. Beğen ve abone ol tuşuna basan elleriniz dert görmesin.